Doğa severler için unutulmaz bir yolculuk imkanı sunan Doğu Ekspresi dünya basınında da yankı buldu. İngiliz Independent Yayın Kuruluşu dünyadaki en güzel 4 tren hattından biri olarak tanımladı. Fransız haber ajansı AFP ise haberini Masalsı Yolculuk başlığıyla verdi. Ajans, Doğu Ekspresi için Türkiye'nin başkenti Ankara'dan yola çıkıp Anadolu'nun bozkırlarından, Fırat'ın yaylalarından geçiyor ifadesini kullandı. Doğu Ekspresi'nin son yıllarda giderek büyük popülerlik kazandığı belirtilirken, bu yolculuk Gürcistan ve Ermenistan sınırına yakın karlarla kaplı Kars'a doğru efsane bir yolculuğu mümkün kılıyor yorumu yapıldı. Trende çok sayıda yolcuyla da röportaj yapan AFP, 1300 kilometrelik yolculuğunu 32 saatte tamamlayan hattın biletlerinin dakikalar içinde tükendiğini de belirtti. Doğu Ekspresi'nin yoğun ilgi gördüğünü belirten AFP, bu tren yolculuğunun diğer bir özelliği ise her yaştan farklı zevklere sahip farklı kesimden insanları bir araya getirmesi dedi.